Aa bak yine bir ışıklar falan, bir, bir değişik şeyler ya, gerek yok ki böyle şeylere ya.
Biraz geri gel.
Gitti mi bu şey?
Öyle devam et.
Aa bir de burada ama öldüm ya.
Abi ya. Öldüm. Yere geldim.
Oo göz var. Var ya çok fena göze geldik, ben sana söyleyeyim. Buradan mı gideceğiz? Buradan ama yol yok. Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta sizlerle beraber ilk kez Doors oyununu oynayacağım. Bu videoyu izleyen bir sürü kişi eminim burayı çok iyi biliyor. Oysa ki ben oyuna ilk kez giriş yaptım ve yanımda Taner var. Biraz yanımıza diğer arkadaşlar da katılacak. Hep beraber Doors'u bitirmeye çalışacağız. Yani herhalde bitiririz, öyle tahmin ediyorum. Oyuna başlamadan önce de sizlere Taner'in kanalını göstermek istiyorum. Roblox ve Minecraft'la alakalı bir sürü video çekiyor. Roblox ve Minecraft'la alakalı bir sürü video çekiyor. Ayrıca benim kanalımda kullandığım kapak fotoğraflarında da sağ olsun kendisi bayağı bir yardımcı oluyor bana. Aa fotoğrafa bak oğlum, çok güzel durmuyor mu? Redeem kodu girip alınıyordu bu ama ben almamıştım. Neyse. Burada mesela bir sürü asansör var. Bunlardan bir tanesine gireceğiz değil mi? Hepimiz aynı anda.
Yani aynen.
Neyse o zaman başlayalım bence ya. Merak ediyorum bayağı çünkü. Fatal'ın suratı da kenardan sarkıyor bu arada. <laughs> Harbi ilk kez oynayacağım bu arada doğrusu ya. Korku oyunu bilmem ne falan diyorlardı. Bakalım. Hiç sanmıyorum ama yani korku olacağını. E'ye basınca ne oluyor? Hadi bakalım. Ee ne yapıyoruz şimdi burada? Bayağıymış grafikler ya. Elinde anahtarla... Anahtarı nereden buldun sen? Burada tablo falan var. Quadrans'mış adı. Neyse ilerleyelim. Oğlum çok hızlı gidiyor bunlar hakikaten ya. Dolaba girsem şöyle. Aa güzelmiş ya bayağı.
Hayır, ilerlememiz lazım.
İlerleyecek miyiz şimdi? Tamam dümdüz geliyorum ben de. Bir şey yapmıyorum o zaman.
Aynen dümdüz.
Oğlum çok güzel ya. Bir sürü dolap var burada.
Bu arada dolaba baktığın zaman beyaz ışık yanarsa şey geliyor demektir, canavar.
Baksana şuna. Ney?
Haberin.
Ha canavar. Kaç tane canavar var oyunda? Bakayım beyaz ışık geliyor mu? Aa yok yok tamam gelmiyormuş. Kapıyı kapatsam ne olur? Arkamızdan kapıyı he, kapatamıyoruz tamam. Aa! Bu ne?
Aa!
Öldüm.
Öldüm, ben de öldüm.
Rush mıymış bunun adı? E ne yapacağız abi şimdi? <laughs> Oğlum o neydi öyle? Bir anda bir anda bitti tur. Aa beni genel lobiye attı. Tamam burası bayağı kalabalıkmış bu arada ha. Ve burada böyle farklı şeyler de var. Neyse hangisine girelim? Oğlum çok iyiydi ya ama hiçbir şey anlamadım ben var ya. Ya oyunu az çok anladım. Karşımıza böyle yaratıklar çıkacak sürekli. on puan topladım sanırım deminki oyundan ya bu arada. Aa bak mesela şey varmış.
Böyle kapıdan tamir etmemiz
Maymuncuk varmış bir tane burada. Demin şuradan mı aldılar abi anahtarı? Bak burada kağıt falan var. Zile basıyorum. Abi çok güzel ya. Geldim geldim geliyorum. İlerledim abi dümdüz sol. Dolaplara girmiyoruz o zaman değil mi? Hiç vakit kaybetmeyelim boşuna yani. Beşinci kapıya geldik. Çok seri oldu bak bu sefer. Güzel. Anahtar arıyoruz değil mi mesela şu anda? Ne yapıyoruz? Yatağın altına girdim. Tamam altıncı kapının oraya geldim ben de. Bakıyor oğlum böyle. Açsana. Ha, bak anahtar elinde köftenin.
Allah.
Aa ne yapacağız şimdi? Ama bu ne?
Hayır. Öldüm.
Arkadaş ben ölmekten başka bir şey yapmıyorum oyunda. E peki bir şey diyeceğim. Bu adam nasıl yaşadı? Abi iyi de adamın yanındaydık biz zaten. Oğlum garipti ya bayağı. Bence sen de ilk kez oynuyorsun. <laughs>
Ya ben birazcık oynadım da yani az çok biliyorum öyle tamam.
İlk kişi bitirmemiz yok gibi bence abi, deneyelim ya. Neyse hadi başlayalım bakalım şöyle ya. Bu anahtarı ben alayım mı bir kere? Hiç almadım. Aa gördüm. sıfır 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 bir.
Aynen.
<laughs> Fazla sıfır söyledim. O açıyorum, ilk kez açacağım. Belki achievement verir ya.
Çabuk çabuk.
Vay bayağı iyi. Dümdüz devam. iki numara güzel.
Tamam.
dört geldi. Seri güzel ya. Şuraya girelim mi?
Bir saniye bakayım bir.
Aa bu ne? Ama girdim ben dolaba.
E, gir gir çık ya da çık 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 çık.
Hayır, Meet Jack diyor bir şey. Achievement açıldı. Jack diye bir yaratık geldi sanırım da. Nasıl iyi bekledim ben onu. E, neredesin sen şimdi? Oo, altıncı kapıya girmişsin oğlum. Hayır hayır, göz var göz var. Göz var, gir gir dolaba gir. Ya beni de al. Oğlum beni alsana.
Hayır. Hayır.
Ne demek hayır ya? Aa! Bir dakika dur, şurada dolap var, ona gireceğim. Huh.
Başka bir dolaba gir.
Ya oğlum benim...
Çıksaydım ben ölecektim.
Ne olacak kendini feda etsen birazcık gözüm kararmaya başladı benim ya.
Lan!
Ama hayır, bakmıyorum ki hiçbir yere.
Ha, öldüm sandım. Çabuk çabuk neredesin?
Niye böyle oluyor? Ne diyor bu? Çıkmak diyor.
E'ye bas, E'ye bas.
Bir şeyler oluyor. Hayır ama... Aa, ben bir daha giriyorum abi dolaba. Ama bir şey engelliyor falan diyor. Ne oluyor? Gittim bu şey.
Yo yo devam et.
Aa, bir de burada ama öldüm ya.
Abi ya öldüm yine.
Oğlum bu hayır, o nasıl gidecek ki oradan? Bilmiyorum abi. Yani saklandık dolabın içindeydik zaten, hani gelmemesi lazımdı. Ya daha doğrusu şöyle gitmesi lazım sanki oradan nasıl geçeceğiz ki? Anahtarı ben almasam mı ya?
Salak bir çık gitti oradan işte.
Hiç de uğurlu gelmemiştim ama. Hayır ben açacağım.
Dur ikimiz de alabiliyoruz zaten.
Ben açacağım ya.
Ben
<laughs> Hadi şuraları seri geçelim artık.
Niye her yer?
iki. Bir şey çıkar mı buradan?
Her yer niye karanlık?
Yok karanlık değil oğlum. Aydınlık bayağı.
Heh. Tamam güzel.
Aman bak şey yapma ha. <laughs> Ben bakıyorum böyle her tarafa. O mu çirkin gözlü şey yine gelirse abi ne yapacağız ya? Peki odalar değişiyor mu? Sanki böyle değil ya demin geçtiğimiz yedinci oda.
Gel.
Eee dokuz on bayağı yardırdık abi şimdi. Güzel geç buradan da. Çok iyi ama böyle bir mahzen indik. Şalteri indirdim. Bir işe yaradı mı acaba? Herhalde yukarıdaki kapıyı açtı ya. Ya oğlum. <laughs> Önden beni gönderiyorsun. Bak tamam bak burası açılmış.
Ha açılmış tamam güzel.
Demir açılmış. Güzel güzel. Hiç bakmadan abi dümdüz devam edelim biz. on bir. İyi. İyi iyi güzel. Şurada kamera mı var yukarıda? Neyse bakma. Gir saklan dolaba, bir şey geliyor.
Canavar.
Karşı dolaba gir.
Ah!
Geldi değil mi? Bir şey geldi.
Bilmiyorum.
Sesler geliyor şu an. Aa.
Aa, geldi geldi bak geldi. Tamam canavar gelmiş.
Huh, neymiş bu? Ha bu yine rush'mış ya. Biz bundan kaçmıştık zaten. Aa bak yine göz geliyor. Ya yine göz geliyor.
Açma dolabı sakın açma.
Açmıyorum dolabı da. Kör oldum ya. Bak kendisi attı beni. Gir bir daha. Giremiyorum da.
Tamam kendi abi ben ne oldu?
İ- ileride. Bir şey gitme gitme.
Gitmeyeyim mi?
Gitme ileride.
Bence durursak ölürüz.
Niye ölüyoruz abi? Hiçbir şey yok ki şu anda. Bak her taraf karanlık oldu.
Ha tamam düzeldi düzeldi. Gel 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 gel.
Her taraf karaldı diyecektim. Dur. <laughs> Abi ne yapacağız şimdi hakikaten? Dolap var. Dolaba girmiyoruz. on beş. Aa çok güzel, on beşe geldik ya bak bu sefer.
Biliyorum.
Hayır bir dakika dur. Sakın sakın sakın. Gitme.
Bu çaldı.
Kapı çaldı. Saklan.
Bence dolaba girelim.
Girelim mi dolaba? <laughs> Hadi girelim. <laughs> Dur ben geleyim de bir, bir şey diyeceğim. Bence var ya kesinlikle o kapıyı açmamız gerekiyor ya.
E ben nereye?
Dur. <laughs>
Sen sen burada kal, ben feda edeceğim kendimi.
Hayır ya. Açacağız kapıyı. Sen birazcık geride bekle. Tamam ben feda edeceğim kendimi. Gel abi sen böyle. Sen abi şurada bekle. Bak burada bekle. Buradan bir yere girersin. <laughs> Şu dolabı falan bir, bir şey yaparsın sen. Orada mı?
Galiba.
Bismillah. Şöyle gir abi. Bir şey yok gibi hakikaten ya.
Bismillah.
Aynen bir şey yok.
Aa, dolap. <laughs> Tamam tamam yok.
Sesler geliyor. Vallahi korkuyorum.
Oradan mı geliyor sesler? Orada niye öyle ışık parladı?
Abi burada çekmeceyi açalım. Dur çekmeceyi açalım. Hiçbir şey yok.
Çekmeceyi niye açıyoruz? Ha, anahtar arıyoruz, tamam. Mektup buldum, zarf var burada. Aa, zarf var. Bunlar ne? Bir şey var burada, kilit var. Oğlum kilit ne yapacağız ki bize?
Al mesela.
Maymuncuk lazım.
Çakmak aldım ben bak.
Çakmağı ne yapacağız? Aa, çakıyorsun. <laughs> Çakıyorsun.
Yani böyle şey.
Dur.
<chuckles>
Güzelmiş. <laughs> Aydınlatıyor.
Diyor.
Şurada anahtar var sanırım. Aa, buldum anahtarı. sıfır sıfır yedi.
Al işimize yarar şimdi.
Açıyorum. Hazır ol. Hazır ol, hazır ol. Bir şey gelebilir hemen. Tamam, iki tane dolap varmış, güzel.
Diyelim.
on sekiz.
Şu an on sekize geldik. Bayağı iyi.
Uh, şunlara bakalım mı? Bir şey var mı? Ne bileyim, para falan çıkar belki oğlum. Aa, para geldi.
Çakmağı yap.
Harbi para geldi ha. Biraz daha para geldi. yirmiye geldi, bir şeyler devriliyor.
Burada çakmak. Aa çakmak yanmıyor. Bak.
Aa, gazını bitirdin oğlum ya. Hah, tamam yandı.
<chuckles>
<laughs> Bak yine sesler geliyor ha. Bak gidiyorsun ama.
Hayır.
Hayır hayır.
Hayır.
Ya hayır ya. Hayır ya. Bak yine rush aldı bizi. Bu arada biz birkaç tane tur oynadık Taner'le beraber. O sırada kayıt birazcık G G olduğu için maalesef güzel birkaç sahne kaçtı ama dur şimdi.
Aynen.
O zaman bu tur ne yapıyoruz abi? Direkt rush atıyor muyuz? Bir speedrun çekiyor muyuz? Ama baksana yine koridor bayağı bir değişmiş ya. Anahtar varmış. Oradan anahtar alırsın sen bence. Buldun mu? Burada burada ben buldum.
Ha burada.
Koltuğun üstündeymiş. Bence bir otuz yapmamız var gibi bu turu ya.
Tamam.
Oyun bayağı iyi ya. Mini questleri falan efsane güzel. Bir de şey yani şimdi gelecek ya illa karşımıza bir şeyler. Devam devam, hiçbir şey yok. Tertemiz. Sen bana güven ama dur dön. Bir şeyler oldu. Kapkaranlık. Her taraf kapkaranlık. Hiçbir şey görmüyorum. Giriyorum abi dolaba. Girdim. Tamam.
Ben de girdim.
Niye böyle?
Ben de gel.
Yine kapkaranlık bir oda. Ses duyuyor musun?
Aa geliyor, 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 geliyor.
Geliyor mu hakikaten? Aa evet evet geldi bak, gördün mü?
Geliyor, geliyor. Evet, evet, evet.
Ya yine bu bizi atacak dolaptan sonra öldürecek ama ya. Acil saklanmamız lazım abi bizim bir yere. Bak atacak, attı. Attı, saklanmam lazım. Hayır ama bir şey diyeceğim, bu olmaz.
Gel, gel, gel.
Aa, giremiyorum dolaba.
Hop.
Ya saklanamıyorum ki.
Yo girme, girme. Gel, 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 gel.
Nereye geleyim?
Gel. Buradayım bak.
Nereye gittin?
Gel.
Hayır görmüyorum, bir şey geldi ya. Öldürdü beni ya.
Hayır, hayır. Beni de öldürdü.
Ya bak saklanamadın diyor ama beni dolaptan atıyor abi.
Bir daha.
Nasıl saklanabileceğim ki zaten? <laughs> Konuşamadım. Tamam hadi bir daha ya, bir daha bir daha bir daha. Of. Ya aslında şey hani oyunu oynaya bence yaratıklardan kaçmayı öğreneceğiz gibi.
Ya.
Bilmiyorum.
Evet.
Bilmiyorum. Sende bir de gaz maskesi falan var oğlum. Kılıcın falan var. Kullansana kılıçlarını. Aksesuar diye mi taktın sen bunları? Oğlum kullan şunları.
Çıkmıyor ki.
Nasıl çıkmıyor ya?
Sen canım.
Dur. Dur bakayım ben çıkartacağım. Ha? Ha? Yok olmuyor. Kafan geldi. Tamam devam.
Abi ben yukarı bakıyorum.
<laughs> Ben hemen alıyorum abi. Hiç şey yapmayalım, oyalanmayalım. Çilingir geldi. Hadi bakayım devam. Senin oyun sesi açık bu arada değil mi Taner?
Ya kanal bu.
Aa bak yine bir ışıklar falan.
Evet.
Bir, bir değişik şeyler. Ya gerek yok ki böyle şeylere ya.
Labirent gibi bir yere geldik.
Oo göz var.
Labirent gibi bir yere geldik.
Vallahi göz var, orada göz var.
Yani
Var ya çok fena göze geldik, ben sana söyleyeyim. Buradan mı gideceğiz?
bakıyorum canavar.
Buradan ama yol yok. Mesela şöyle yapsak. Ben bir şey deneyeceğim. Sen deneme. Sırtımı döneceğim.
Ya bakayım.
Aa bak evet bakmadan. Gördün mü? Bak canım gitmiyor şu anda.
Aa şuradan çıkacağız.
Aa evet.
Çık çık çık.
Gördün mü?
Aa, aa
Geldi, başarım geldi. Şu an var aşırı mutlandım ya. Simülatör oynamaktan benim sulanmış diye üzülüyordum da. Yok tamam. Hiç değilse birazcık kalmış üç beş gram bir şey. Ee, burası bayağı uzunmuş ya. Kilit var değil mi? Kilit var. Bütün odalara bakacağız abi tek tek.
sen e, tamam sen buraya bak, ben de buraya bak.
Sen sağlıklıya bak. Aa buldum. Tekte buldum hem de.
Buldun mu?
Aynen.
Bak be.
Ben diyorum ama ben çilingirim ya. <laughs> Tekte de ya ne bileyim.
Bunlar değmesin de şimdi.
Yok o zaten kesin değecek. Oğlum göze bile geldik, daha ne olsun zaten. Taner.
Yani doğru.
Gir abi dolaba. Bir şey oldu ama bu sefer gir bence dolaba. Sağda dolap vardı.
Oh.
Bir bekleyelim abi beş saniye. Bak.
Çok.
Duydun değil mi sesi? Ben...
Geldi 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 canavar geldi.
Rush geldi. Bak bu kesin Rush'tı. Yok bu ambush ya.
Çıkıp saldırayım mı? <laughs>
Abi hadi çıkıp atacak şimdi dolaptan.
Atacak ama bak direkt ilerleyelim tamam mı? Hiç beklemeyelim.
Tamam direkt ilerleyelim abi.
Bekle.
Hiç beklemiyoruz. Ama önümü görmüyorum şu anda. Bir şey görmüyorum ki.
O canım niye bu kadar oldu? Canım az oldu.
Ne oldu? Ben bir yere gittim ama bilmiyorum nereye geldim. Aa geri mi döndüm ben? Yok geçtim. Taner geçtim. on üçe geldim. Ama burası çok karanlık abi.
Ne bekle ben koşma.
Ne yapacağız? Do- saklanalım mı dolaba?
Gidelim bir yerden. Dolap nerede?
Aa sende fener mi var?
Aa!
Ne?
Ne oluyor?
Ne oldu oğlum? <laughs> Ya dur bir şey olmuyor.
Böyle aşağıdan Ananı öldüm.
Harbi mi? Geç geç gel. Ay duydum. Duydum saklanıyorum. Ay. Lütfen ama hayır dolaptayım geri. Ya of.
Öldüm ben.
Gerizekalı ya. Dolaptayım ben. Canavara da gerizekalı dedim bu arada. Korktum çok. Ben de birazdan öleceğim bu arada. Bak canım az şimdi beni dolaptan atacak.
Aga be.
Abi çok güzel gidiyorduk ama bu sefer biliyor musun? Böyle bir şey olamaz abi.
Ya ne oldu?
Aga be. Ah be.
Aa sen de öldün.
Herhalde oğlum beni dolaptan atıp öldürdü.
Hadi bir daha.
Hadi bir daha. Dolaba giriyorum, zorla beni dolaptan atıyor. Aa E'ye bastım, oyun direkt başladı bu arada.
Oyun. Bu sefer ben yapayım, ben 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 oynayayım.
Tamam hadi. Hadi tamam hadi hadi.
Bakalım belki uğurlu gelir.
Eh, belli olmaz, doğru diyorsun.
Aç.
Tabloluk bir şey yok oğlum, <laughs> gel sen de var ya beni yeme diyorsun önden ha. <laughs> Tablo, dolap.
E, E işareti geldi.
<laughs> Dolap. Hop.
Kork.
Hadi bakayım.
Bak dolaplara giriyoruz, bu sefer yakalayacak, göreceğiz.
O kılıçlar hala bak sırtında. Çıkarabilsen ne güzel.
Canavara vuruyor mu?
Bir tanesi sana bir tanesi bana var ya, bütün her tarafı bitiririz.
Aynen.
Tek atayım mı yine anahtarı, ister misin? Tek atacağım bak. Aa daktilo var. Sen mi çaldın bir şeyi, kapıyı?
Aa anahtarı buldum buldum buldum.
Buldun mu? Bu arada bir şey kapı çaldı. Biliyorsun değil mi? Duydun değil mi? Ben bakıyorum arkaya. Temiz. Oradan bir şeyler düştü falan, kağıtlar. Artık bunlara alıştık ya. Gel abi sağa, hiç boş ver, bakma arkana.
Ben dolaba girdim. Geliyor geliyor, dolaba gir.
Girdim.
Çabuk.
Girdim girdim. Vallahi girdim. Oo.
Ses geliyor çünkü ben o yüzden dolaptan çıkmadım. Öldün mü?
Oğlum son anda yok, ölmedim.
Bekle abi, ben biraz uzaklaştım ben.
Bekliyorum. Evet gözlerim yine kızarmaya başladı.
Benim de öyle oldu.
Bu oyunda gözlerimiz kararmıyor, kızarıyor. <laughs> Atacak beni dolaptan. Şimdi sonra diyecek ki saklan diyecek sonra. Abi ben nereye saklanayım? Ben etrafı göremiyorum ya. on dörde geçiyorum. on beşe geçiyorum.
Hayır.
Şu an bir de ben tırstığım için devam ediyorum yani yola. Hiçbir yere girmiyorum.
Dolap görürsem bek.
Aa tamam bak burada hiçbir şey olmaz. Tabloların olduğu yere geldim çünkü. Oh tamam güzel. Bekliyorum ben seni burada.
Ve
Hatta şöyle bir hazırlayayım ben. Ben şu tabloları bitirdim bu arada.
ben bu tabloyu hala çözemedim.
Açılacak şimdi.
He şimdi anladım. Kareyi kareye yerleştireceğiz.
Matematik bir. <laughs> Ara sıra derse git oğlum. Bu ne? Kapkaranlık. Dümdüz gideceğiz abi ya.
Ara sıra dersim.
Ee, yerde ışık var da o kadar.
Ee, önümü göremiyorum.
Önümü görmüyorum ben de.
Neredesin? Nereye uçtum?
Gidiyorum şu an böyle bir yerlere ama ışıklar kapalı olduğu için random atıyorum şu anda öyle oradan oraya koşturmaca.
Hiçbir şey görmüyorum.
Şu an parlayan bir kapı görebiliyorum ben. Birazcık aydınlandı etraf.
Canavar geliyor, canavar geliyor. Kaç kaç kaç. Dolaba gir.
Şaka yapıyorsun ya. Dolap yok burada. Aa şalter!
Lan dolaba girdim, beni öldürdü.
Şalter! Şalter açtım. on dokuzdayım. yirmiye geldim.
Öldüm ben, öldüm.
Öldün mü? Beni izle.
Ya.
Baba Pro'yu izle. yirminci kapıya geldim.
Bak dolaba bildiğin girmiştim, dolaptan çıkarıp beni öldürdü. Nasıl oldu bu ya? Bunu da azdı zaten. Ve gör şey göz.
Ee, ben de gidiyorum bu arada ya. Duydum sesini de neyse. Buna alışacaksın falan diyor abi.
Ben sesini
Ay sese bak sese. Böylece manyak canavar tarafından bir kez daha öldürülmeyi başardık abi. <laughs> Roblox Doors oyununu ilk kez oynadım. Yanımda Taner vardı. O daha önce oynamış aslında ama sen daha önce bitirdin mi bu oyunu bu arada ya?
yani az oynadım ya, çok az.
Anladım. Herhalde bu bölümde biz seninle beraber yirmi iki hatta yirmi üçe kadar falan geldik. Ama ondan ileriye geçemedik. Video hoşunuza gitti mi? Doors serisinin devamı gelsin mi? Gelmesi için beğeni atmanız yeterli ya. Bir de yorumlarda yazarsanız zaten. O zaman son bir tur daha biz gireriz de biraz bir yaratıkları falan öğrenmemiz lazım. O zaman kendinize çok iyi bakın. Söylemek istediğin bir şey var mı son olarak?
Söylemek istediğim bir şey yok. Like atsınlar yeter.
<laughs> Tamam.
Devam.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.